Çok güzel geçeceğine inanıyorum. Buranın da dolacağına inanıyorum birazdan. Bugün birbirinden güzel sanatçılarımız var. Grup Demirel, Ahmet Yıldırım, Akyol Urfa Sıra Geceleri, Yağız ve Hayati abimiz var HGS kardeşlerden. Şimdi sahneyi Kovancıların bağrından yetişmiş güçlü ses, Elazığ'da bölgeler arası yarışmada birinci olan Cihan kardeşim ve Grup Demirel'i alkışlar eşliğinde buraya alıyorum efendim. Güçlü alkışlarınızla içimizden ses olan Grup Demirel'i buraya alıyorum efendim. Güçlü alkışlarınızla. Evet, alkışları göremiyoruz. Bunlar bizim evlatlarımız, sahip çıkmamız lazım. Teşekkür ediyoruz sizlere.
Aşkıma ihanet edersen bir gün, ben bunu yanına bırakır mıyım? Aşkıma ihanet edersen bir gün, ben bunu yanına bırakır mıyım? Sen benim boynumu büktükten sonra seni bu alemde yaşatırmıyım? Seni bu alemde yaşatırmıyım? Kurşuna dizseler senin yüzünden, bir damla yaş gelmez inan gözümden. Ölmeyi kafama koymuşum zaten, seni bu alemde yaşatırmıyım? Seni bu alemde yaşatırmıyım? Kurşuna dizseler senin yüzünden, bir damla yaş gelmez inan gözümden.
Gözümden ölmeyi kafama koymuşum zaten. Seni bu alemde yaşatırmıyım? Seni bu alemde yaşatırmıyım? Aşkıma ihanet edersen bir gün ben bunu yanına bırakır mıyım? Sen benim boynumu bükecekten sonra seni bu alemde yaşatır mıyım? Seni bu alemde yaşatır mıyım? Seni bu dünyada yaşatır mıyım? Yaşatır mıyım? Bırakıp gitmeyi düşünme sakın. Güneşin parlamaz, gelmez sabahı. Bırakıp gitmeyi düşünme sakın. Güneşin parlamaz, gelmez sabahı. Diline düşersen dostun düşmanı, seni bu alemde yaşatırmıyım? Seni bu alemde yaşatırmıyım? Kurşuna dizseler senin yüzünden, bir damla yaş gelmez inan gözümden. Ölmeyi kafama koymuşum zaten. Seni bu alemde yaşatırmıyım? Seni bu alemde yaşatırmıyım? Kurşuna dizseler senin yüzünden, bir damla yaş gelmez inan gözümden. Ölmeyi kafama koymuşum zaten. Seni bu alemde yaşatırmıyım? Seni bu alemde yaşatırmıyım? Efendim çok teşekkürler, sağ olun, var olun.